İbn Sina'nın tuhaf gerçekleri. Merhaba bilim meraklıları. Bugün sizlere tıp ve felsefenin babası olarak bilinen İbn Sina'dan bahsedeceğiz. Ama bu seferki bilgiler biraz daha tuhaf. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Sadece tıp ve felsefe alanında değil, aynı zamanda astronomi ve kimyada da devrim yapmış bir dahiydi. Peki, onun hakkında ne kadar tuhaf şey biliyorsunuz? İlk olarak İbn Sina'nın mikropların varlığını sezdiğini biliyor muydunuz? Evet, o dönemde mikroskop bile yokken bazı hastalıkların gözle görülmeyen yaratıklar tarafından bulaştığını düşünmüştü. İbn Sina'nın eserleri, Orta Çağ Avrupa'sında Avicennism olarak adlandırılan bir etki yaratmıştır. Latince'ye çevrilen bu eserler, Batı dünyasında tıp ve felsefe alanlarında yeni bir çağın başlamasına öncülük etmiştir ve en tuhafı, İbn Sina'nın hapis hayatı yaşadığını biliyor muydunuz? Siyasi iftiralar yüzünden bir kaleye hapsedilmiş ve orada kaldığı süre zarfında bile üç önemli eser yazmıştır. İbn Sina'nın hayatı ve eserleri gerçekten de hayranlık uyandırıcı. Onun gibi bir dahinin zorluklar karşısında bile bilime katkıda bulunmaya devam ettiğini görmek bize ilham veriyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.